O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Evet, arkanıza yaslanın, gerçekten çok çok güzel bir müstakil villa tanıtmaya geldim. Akıllı sistem. üç yüz seksen metrekare arsa içinde arkadaşlar beş artı bir, dört V C, üç banyo, ikisi ebeveyn. Ev muazzam. Gerçekten çok çok güzel. Konum harika. Denize sekiz yüz elli metre mesafedeyiz. Ana yola, çarşının göbeğine de arkadaşlar altı yüz metre mesafedeyiz. Hemen hemen altı yüz altı yüz elli diyelim. Konum çok güzel. Drone görüntülerinde göreceksiniz. Ve etrafımızda böyle hep müstakil villalar. Karşı komşumuz, yan komşumuz. Böyle harika bir konumdayız. Evet, evimizin içine girişimizi yapalım abi. Ama şöyle bir dışarıdan bir bahçe duvarlarımızı bir gösterelim. Arkadaşımız bir geçsin. Boşaldı gidiyor maşallah. Ses gelmedi. Ses gelmedi. Çok teşekkür ediyorum. İşte harika esnaf dediğim budur. Ses gelmesin diye orada vallahi arabanın kontağını kapattı. <laughs> Evet. Şimdi e, dış cephelerimizde bile bahçemizin arkadaşlar altmışa yüz yirmi fayanslardan kullanılmış ve çok güzel olmuş. Cam korkuluklar giydirilmiş ve ana giriş kapımızda hemen böyle ve çok güzel ahşap bir kapı kullanılmış, demirle karışık ve çok hoş. Dış, içeriden şuradan zaten akıllı sistem, kameradan hemen evin içinden bakıyorsunuz kim geldi. Ben gelince açmayın kapıyı. <laughs> Evet. Of. Kapının şeyi, kilidi ne kadar sıcak. Arkadaşlar evimiz havuzlu dediğimiz gibi dört cephemizde bahçeler var. Islak zeminler bolca kullanılmış. Fayanslarla birlikte kapatılmış. Havuzumuz üçe dokuz arkadaşlar. Eni biraz ince gibi ama boydan gayet güzel ve fazlasıyla bence yeterli arkadaşlar. Şöyle bir bahçe turu yapalım istersen Ender abi. Güzel bitkiler, peyzajımız yapılmış. İşte meyve ağaçları, şeftaliydi, limondu, limon çamlarıydı vesaire. Onlar hep dikilmiş arkadaşlar. Ve merkezi sistemimizde ısıtma ve soğutma için de buraya bırakılmış arkadaşlar. Güvenlik kameralarımız ve alarmımız aktif bir şekilde çalışıyor. Böyle devam edelim abi. Ana giriş kapımız normalde burası. Ve burada da bayağı geniş alanlar da var aslında. Bilmiyorum, beş artı bir ev orayı burayı kapattım demeyeceğim size. Çünkü Yani anlamsız ama şuraya bir bakar mısınız? Kocaman bir alan var burada. E, musluk vesaire her şey var. Depolama alanı eğer yarın bir gün düşünürseniz böyle havuz malzemelerini, bahçe, işte peyzaj, çim biçme vesaire onları koyabilirsiniz. Burada çok güzel, enteresan bir otopark diyeyim arkadaşlar. Şimdi elektrikli panjur konulmuş. Aracımız buraya giriş yapıyor ama üstü açık. Çok maliyetli bir şey değil bu. Burayı kapatabilirsiniz. Üstünü kapatın. Yaz kış yaşarsanız da hemen e, alüminyum P V C'ler var böyle. Ben kendim yaptırdım. Onunla da etrafını komple kapatıp kapalı bir otoparka çevirebilirsiniz. Burada çok güzel çalışmalar yapılmış. Ben buna bayılıyorum işte. Yeni nesil villalarda bu çok hoş görünüyor gerçekten. Ve bayağı da bir gölge alan e, sağlıyor ev sahiplerine. İçlerinde de bolcana spot ışıklar bırakılmış. Akşamleyin burada havuzunuzun başında yemeğinizin keyfini çıkartabilirsiniz. Hadi gel abi ana kapıdan girelim ya. Hep böyle kapıdan pencereden girip girip duruyoruz. Bu arada da geçen bir tane daha bir ev tanıtmıştık. Eyvah, fiyatı söylemedim ben gene. E, Ender abi dürt beni ya. on sekiz milyon beş yüz arkadaşlar güncel fiyatı. Geçenlerde birkaç çekim yapılmış. Ben mal sahibine söyledim. Abi onlar dedim bak e, emin misin on sekiz milyondan dedim arkadaşlar giriş yapmış. Hani biz dedim sonra dedim e, şey olmasın tepki almayalım dedim. Hayır Erkan dedi on sekiz beş yüz gerekirse ben onları düzelttiririm dedi. Arar düzeltirim dedi. Bakın kat, kaloriferi, ısı pompası yeri de burada hazır. Altyapısı çekilmiş. Gördüğüm en güzel evlerden bir tanesi arkadaşlar. Ve fiyatı da üç yüz seksen metrekare arsa içinde beş artı bir bir villa için muazzam. Bence çok iyi arkadaşlar. Ha, dile kolay. on sekiz milyon beş yüz dile kolay. E, para kolay tabii kazanılmıyor ama bu, bu bütçelere çıkabilecek takipçilerimiz de var. Tabii ki onlara da saygı göstermemiz lazım. Evet, hoş geldiniz. Buyurun gelin. Evin salonu tam seksen metrekare arkadaşlar. Bakın seksen metrekare derler yani yayla gibi ev. Vallahi öyle bir yayla gibi bir ev. Duvardan duvara bir mutfak yapmışlar. İnanılmaz. Hatta bu mutfağı böyle ayırabilirlerdi ama açık mutfak salon yapmışlar. Burada zaten yerleri aslında mevcut. Geçen bir tane bir ev tanıtmıştım Fevzi Paşa'da. Böyle çok güzel sürgülü bir kapısı vardı arkadaşlar. Ahşaptan yapmışlar. Kelebek böyle açıyordunuz, kapanıyordu. Yarın bir gün bilmiyorum. Onu isterseniz buraya yapabilirsiniz. Elektrikli panjurlarımızın hepsi standart arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu mutfağı bir gösterir misin abi?
Mutfak muazzam. Bakın en küçük yerlerine bile böyle raflar konulmuş. Buraya baharatlarınızı koyabilirsiniz. Buzdolabımız, mikrodalganın yeri, ankastre fırının yeri. Bura neymiş? Burada da böyle bir dolap. Bulaşık makinamız, Çimstone tezgah, bolcana üst dolaplar, alt dolaplar, çekmeceler, granit evyemiz, her şey var. Set üstü ocağımızın yeri de açılmış. Burada da böyle gene bolcana güzel güzel dolaplar var. Tavan ambiyans ışıklandırmaları çok çok iyi. Bakın gaz e, dedektörüne kadar, yangın alarmına kadar bu evde her şey konulmuş. Bravo. Bu müteahhitimizi gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel iş çıkartmış. Evet, şuradaki bir V C'mizi gösterin. Gösterelim abi. Burada bir tane V C'miz var. Lambasını ben bir yakayım buranın. Evet. Ev akıllı sistem. Dediğim gibi bilgisayardan yönetebiliyorsunuz. Hemen buraya geldiğinizde sistemden eve giriş diye bir düğme var. Bastığınızda ışıklar yanıyor ve panjurlarınız açılıyor. Şimdi geçen günkü tanıttığım ev üç yüz dört metrekare arsa içinde üç artı birdi, on sekiz milyondu fiyatı. Bu üç yüz seksen beş artı bir ve devasa büyüklükte hemen hemen bir iki yüz kırk metrekare kapalı alanımız var. iki yüz otuz. Bakın burada da çok güzel e, emekli yatak odamız mevcut. Geçen o ev için aşağıda bir yatak odası olması gerekirdi diye bir takipçim yorum yazmış. Vallahi bak abi, bir beş yüz lira daha üstüne çıkarsan <laughs> ne kadar ekmek o kadar köfte diyorlar ya. Bakın aşağıda da bir tane çok güzel, hemen hemen bir on on iki metrekare büyüklüğünde güzel çift kişilik bir yatak odası. Buradan da bahçeye çıkış böyle sürgülü kapımızla verilmiş. Gayet güzel. Şimdi normalde bu tuvalet, bakın işte bu güzel. Şimdi tuvaleti bu merdiven altına yapıyor ya bizimkiler. Burasını kiler yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın kiler, depolama alanı. Buraya elektrik süpürgenizdi, işte kovanızdı, çek çekti, paspastı, süpürgeydi. Buraya koyun. Ne güzel aşağıya da böyle V C'miz de sağ tarafa yapılmış. Yüksek tavanlı, gayet şık olmuş. Şimdi on sekiz milyon beş yüz bin liralık bir eve de vallahi yani böyle de olması lazım. Evet. Ya ben hala şoktayım. Şu Marmaris'e gittim geldim dedim ya geçen gün. İnanın bu tarz bir ev gezdim arkadaşlar. Vallahi altmış dört milyon beş yüz bin liraydı fiyatı. Çok yani enteresan. altmış dört milyon beş yüz. Ha, onun arsası da neydi? beş yüz metrekareydi. yüz yirmi metrekare bir büyüklükteydi ama yani inanılmaz bir rakam ya. Bakın mis gibi bir çift kişilik yatak odası. Ender abi gel buraya. Bu balkonumuzu da bir gösterelim.
Buradan da şahane bir deniz manzaram var bu arada. Bakın. Karşıda da komşularımız hep böyle villalar arkadaşlar. Sanırım bu sağdaki evin arsası herhalde. Burada da böyle organik tarım yapıyorlar kendileri. İnşaat falan yapmıyorlar. Bakın bol bol sebze, meyve, işte domatesli, biber de hep ekmişler. Enteresan. Evet, hemen yan tarafa geçelim. Rahat bir on sekiz metrekare büyüklüğünde kocaman bir yatak odası daha burada var arkadaşlar. Buradan da o balkona çıkış var ama elektrikçiler herhalde çalışıyor. Burayı sökmüşler. Buranın panjurunu açamadım. Sistem de güzel. Bas şekli basıyorsunuz bir kere otomatik kendisi açılıyor. Burada beklemenize gerek yok arkadaşlar. Klimamızın da bakın altyapıları her şey hazır. Öyle duvar mı var kırmaya gerek yok. Burada televizyon sistemlerine kadar her şey çekili. Evet, birinci katta üç tane yatak odam var. Şimdi bu diğer şu tanıttığım iki yatak odasının ortak kullanım banyosu burası arkadaşlar. Ender abim bir girsin göstersin. Çok şık, kocaman duşakabinli, Hilton lavabolu. Büyük, geniş bir banyo. Gerçekten hoş. Değil mi? Çamaşır makinesi yerimiz ve termosifonumuz da buraya yerleştiriliyor. Bilginiz olsun. Burası da ebeveyn banyolu yatak odamız arkadaşlar. Evet. Burası da çok güzel. Hemen yatak başlarının sağlı sollu böyle güzel e, çalışmalar yapılmış burada. Dekorasyon, prizler verilmiş. Ondan sonra gene Fransız bir balkonumuz var, havalandırma. Burada çok şık bir banyomuz var. Ebeveyn. Yandakiyle hemen hemen aynı renkler. E, farklı renkler kullanmamışlar banyoda. Hepsi aynı renk, Hilton lavabolarda dahil. Bu tarafa da çok güzel böyle bir gömme gardırop çalışması yapmışlar. Hemen burada böyle büyük bir boy aynası var. Burada gene aynı çift kapılı ayna gardırobumuz ve burada da gene ahşap kapılı böyle çok hoş. Bakın şunlar falan işte hep düşünülmüş. Boyu kısa olanlar, hobbitler için böyle <laughs> o aparat da burada takılı. Şimdi en üste çıkalım. Evimiz iki buçuk kat diye geçiyor. Yani aslında triplex diyebiliriz. Burası evin gençlerinin, prenses ya da prenslerin <laughs> odası diye düşünüyorum. Vallahi gençler burayı kaptırmaz. Çünkü ona özel çok güzel böyle hamam büyüklüğünde, Türk hamamı gibi. Gir Ender abicim sen. Kocaman bir şey yapmışlar. Banyo yapmışlar. Vallahi aşağıdaki o tek e, küçük yatak odasından bile büyük, değil mi? Hemen hemen on iki metrekare bir banyo arkadaşlar. Gerçekten çok büyük. Çamaşır makinesi buraya da koyabiliyorsunuz. Yeri falan hazır. Bilginiz olsun. Hemen burada da Yatak odamız var. Yatak odamızın tavanı da gayet yüksek. Hemen hemen olduğum tam böyle ortası rahat bir dört metre var arkadaşlar. dörtten sanırım şöyle bir iki buçuk iki altmışa kadar iniyor. Ki gayet güzel. Ve burada da şahane bir teras alanımız var. Gene bakın Fransız balkon, kat kaloriferi sistemleri için peteklerimiz burada hazır. Ve burada da muazzam büyüklükte bir terasımız var. Şimdi size lokasyondan biraz bahsedeyim. Buradan hemen size gösterebilirim. Bakın şuradan, bu yoldan aşağıya indiğinizde, burası da ana yol, sanayiye doğru çıkan yol. Bu yoldan aşağı indiğinizde yüz elli metre sonra sola dönüyorsunuz. iki yüz metre diyelim hatta, Salıköylü Pazarı'nın olduğu yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Heh, bu arada da eğer şöyle bir evde isterseniz bakın, geçenlerde birileri soruyordu tek katlı ev yok mu diye. Bak bu bungalov. Bungalov bir ev arkadaşlar. yüz seksen metrekare gayet geniş bir bungalov, üç artı bir. Bunun da fiyatı sanırım dokuz buçuk milyon olması lazım. Devasa bir teras var. Hemen hemen bir yirmi beş metrekare teras var. Terastan da çok güzel deniz manzarası var. Bakın arkadaşlar. Hemen sağlık ocağı da sağ tarafınızda. Sağlık ocağına da yürüme mesafesinde, çarşıya, pazara, her yere yürüme mesafesinde. Burada araca falan ihtiyacınız yok. altı, evet altı tane spot ışık da konulmuş. Burada çok güzel bir teras alan. Vallahi bu odayı alan yaşadı. Bilmiyorum. Üstü de kapalı bir terasınız var. Muazzam bir deniz manzarası ve inanılmaz bir İsviçre Alpler gibi. En sevdiğim benim bu manzara. Ben bu manzaraya bayılıyorum. Denizden daha çok seviyorum bu dağ orman manzarasını. Çok hoş arkadaşlar. Evet, şimdi drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakayım. İyi seyirler diliyorum. Eğer bu güzel evimizle ilgileniyorsanız lütfen sol alt köşede numaram yazıyor. yedi yirmi dört arayabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve detay alabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayallerinizi ertelemeyin. Saygılar, selamlar Akbük'ten.